Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere uzantısı MKV olan bir video dosyasını istediğimiz boyutta veya süre olarak istediğimiz bir yerden nasıl bölebiliriz, kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Diyelim ki internet üzerinden bir dosya indirdiniz. Bunun da boyutu Blu-ray riplerde 12 GB'a kadar çıkmaktadır. Bunu da parçalar halinde kalitesini bozmadan bölmek istiyorsunuz. İşte diyelim ki 6 GB 6 GB böleceksiniz. Bu konuda arkadaşlar MKvtoolnix isimli portable ve ücretsiz bir uygulamadan faydalanacağız. Bakınız şu şekilde bir download sitesi var. İlgili linki YouTube videosunun altında paylaşacağım. Burada kurulumlusu ve portable olmak üzere 32 ve 64 bit olarak dilediğiniz linke tıklayıp indirebilirsiniz. Şimdi ben halihazırda masa üstüme indirdim ve klasörün içini açıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, MKvtoolnix GUI Exe var. Buraya çift tıklıyoruz ve karşımıza şunu kapatalım. Şu şekilde bir arayüz gelmektedir. Kaynak dosyaları ekle diyor. Bakınız ben şurada herhangi bir videodur. İzlemediğim bir video. Görüyorsunuz uzantısı MKV ve bunu ortadan ikiye böleceğim. Öncelikle dip kısımdaki kaynak dosyaları ekle kısmına tıklayalım. Peppermint 2018'miş. Bu şekilde ilave ettik arkadaşlar. Görüyorsunuz Matroşka diyor. Şimdi çıktı sekmesine geçiyoruz yukarıdan. Bakınız bölme kipi diyor. Buradan çıktı boyutundan sonra veya çıktı süresinden sonra böl kısmını seçebilirsiniz. İsterseniz çıktı boyutundan sonra böl diyelim. Önce bir boyutunu kontrol edelim arkadaşlar. 2.09 GB, yani 1 GB'tan itibaren bölebiliriz. 1000M işte 1 GB etmektedir. Şu şekilde 1000M'yi seçelim. Kendimiz de buraya bir şey yazabiliriz. Dosya sayısı arkadaşlar 2 olarak belirleyelim. Sağ taraftaki bölmede dili şuradan eğer varsa Türkçeyi seçiyoruz. İşlemimiz bu kadar. Şimdi arkadaşlar çoklamayı başlat dediğim anda diyelim. Bakınız sağ altta görüyor musunuz? Hızlıca yeniden render etmeden, işlemeden videoları otomatik olarak bölmeye geçti ve anında bitti. Kontrol edelim arkadaşlar. Bakın uzantısı şuna 01 ve 02 olarak görüyorsunuz 001. Şuna da 002 dedi. Bakalım gerçekten 1 GB'tan itibaren mi bölmüş? Görüyorsunuz 0.97 GB, yani yaklaşık 1 GB ve bu da 1.11 GB olarak anında böldü. Peki bir de bölme işlemini süre olarak yapalım. Süreden sonra böl dedik. Şuraya da 00 diyelim ki 55 diyelim. Yine en fazla dosya sayımız 2 ve burada da dil Türkçe olarak kalsın. Tekrardan çoklamayı başlat diyelim arkadaşlar. Çok kısa bir sürede yaklaşık 10-15 saniye içerisinde MKV dosyasını bölmektedir. Görüyorsunuz işlemimiz tamamlandı. Evet. Tekrardan şu 2001 ve uzantısı 2 olan MKV'leri alalım buraya. Bakalım bakalım.
Boyut olarak ne yapmış? 1.20 GB bir tanesi, diğeri de 900 MB olarak gördüğünüz gibi anında bölmüş. Evet arkadaşlar, eğer internet üzerinden indirdiğiniz MKV dosyalarını herhangi bir şekilde süre veya boyut olarak bölmek istiyorsanız MKvtoolnix isimli uygulamadan faydalanabilirsiniz. Kullanımı oldukça kolaydır. Ben burada sadece bölme işlemini anlattım. Farklı özellikleri de mevcuttur. Kendiniz karıştırarak da bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Hepinize iyi günler dilerim.